Ya sen bunu aldırış etme. Dakika başı osuruyor zaten. Güzel.
<laughs> Dakika başı nasıl osuruyor?
Şimdi orayı bir de hayvanlarla doldurma olayı var. Onu nasıl yapacağız? Burak yapacak. Ben de o sırada başka bir inşaat şeyine yöneleceğim.
Bu nasıl yirmi dört be?
Ya da yok ya, bu bir iki, nerede iki üç bölüm nereden baksanız inşaat üzerine geçtiği için artık ben madene ineyim de videolar sıkıcı olmasın. En azından bir bölümlük ineyim.
Ben de geleyim lan.
Belki zindan midden bulurum da eğer filan buluruz. Sonra at çiftliği.
O gün nereye toprakta dolduracağız?
Sandle sand lan, kum lan kum, sarı var ya.
Ya.
Oğlum sarı değil ya, normal e, dört kullansın. Ben bayağı bulmuş şey yapmıştım.
Hayır hayır, ben bazı özel yerleri sandle kapattırdım.
Chest'e var ya.
Ha doğru. Oğlum benim küreğim yok. Elle mi kazayım?
Git yap.
Şimdi sen gel bakayım bana. Tahtalar. Ben madene ineceğim.
Ben de geliyorum.
Sen gelme.
Ben tarlamı yapacağım.
Ne?
Sen bence gelme.
Geleceğim geleceğim. Ben olmazsam olmaz.
Sen gel.
Değil mi?
Aynen.
Okumuz yok yalnız.
Ben de yok. Yapalım o sıra.
Aa, kazma varmış zaten, neyse.
Bana da kazma yap. Bir tane de kılıç yap.
Şimdi et lazım, et. Yiyecek bir şeyler lazım.
Et vardı bir steak e, fırında olacak.
Fırın.
Fırın var ya en altta. Sağdaki en alt. Ben doldurmuştum.
Ha, oha altmış dört tane.
İşte ben kazdım onu.
Direkt otuz level aldım olunca. <laughs> Neyse, ahır şu anlık güzel gibi, etrafını filan da surla kapatacağız mı peki bulunduğumuz bölgeyi?
Sonra ya. Onunla hünkâr bakar.
Ya ben bir ara o surla falan uğraşmıştım. Gerçek hayatta iki günümü aldı. Öyle söyleyeyim.
Beraber yaparsak uzar.
Çok fazla uğraştırıyor.
Daha kolay olur.
Beraber yaparsak olmaz çünkü mutlaka bir yerde bir eksik olur. Yani aynı şekilde yapamayız.
Evet, tek kişinin yapması lazım.
Aynen.
Ya da bir kişi herkese söyleyecek şöyle şöyle yapacaksın diye.
Tamam hünkârla ben yaparım bunu.
Abi sur gerçekten çok fazla uğraştırıyor ya.
Ya ikimiz yaparsak geçer hemen.
Neyse ben hazırım galiba, ineyim.
Biter. Dur dur. Ben siz nereye? Sen hayırdır?
Çabuk lan, bekleyemeyeceğim seni.
Ya dur ya. Nereye gireceksin?
Ya madene?
Ya dur. Ne, hangi maden? Maden.
Maden oğlum, ne bileyim bir yere ineceğim işte.
Bekle o zaman. Bugün benim faremin sesi çok geliyor değil mi?
Evet. Bak söyleyeceğim söyleyeceğim sürekli unutuyordum onu.
Ona bir çözüm bulacağım.
Ne?
Bulacağım ben onu çözüm.
Bulamazsın. Yeni mouse alacaksın da imkansız o. Sen şu anki mouse'u bile alacağım alacağım diye bir yıl bekledin lan.
Hayır.
Bütün tatili bekledi. Ya da bir yıl.
Oğlum ne yapayım?
Aynen.
Siz gelmediniz.
Bir, adam bir mouse almaya bizi götürüyor şey ya.
Adam aynen aynen. Kendi gidemiyor mu oğlum?
Olamaz mı?
Sonra sırf bunun yüzünden var ya oyundan küsüp çıkmıştı bir ara. Sırf biz gelmiyoruz diye.
Ha.
Harbi mi? Ya ben niye hatırlamıyorum lan?
Şimdi ben bunu alsam mı? Obsidian'a gerek yok, almayayım.
Biz çok da güzel hatırlıyoruz yani.
Hep de sen hatırlıyorsun zaten. Bir şey de hatırladığın yok ki. Bilmesen bile hatırlıyorsun lan sen.
Yok ha.
Açlıktan öleceğim zaten.
Neyse hadi inelim mi?
Açken sen sen değilsin Burak.
Dur. Yok mu oğlum şey ayran? Ayran.
Ayran var, ister misin?
Evet. Milli içki istiyorum.
Ne?
Milli içki.
Bir ilişki istiyorum dedi sandım.
Milli milli.
Ben de öyle anladım başta.
Mal.
Dedim acaba bana mı yazıyor? Aha, maden var mı? Buradan gitsek mi acaba?
Ya gitme. Bana bir ayran ver.
Of bu ne? Ha şimdi bir saniye. Tamam.
Hadi. Oğlum. Ayran ayran.
Ya ne bende? Ha bende mi hepsi, al.
Götürüyor ya. Çalmış.
Şimdi şeyler nerede olabilir? Zindanlar, zindan olur, diamond olur.
Neyler?
Bunlar genellikle hangi şeyde koordinatlarda bulunuyordu?
Ya kat, kat olarak on üç diye hatırlıyorum Diamond için.
Bayağı aşağıda. Şeylerde e, zindanlarda en çok şeyde bulunuyor.
Neydi?
İsmi nedir? Hani böyle raylar falan oluyor ya. İsmi neydi o?
Ha aynen.
Orada çok oluyor. Acayip çok.
Orada bayağı oluyor.
Orayı bulmak önemli zaten. Neyse ben şöyle bir gideyim, şöyle dur alttan kaza kaza. Yaklaşık on üçüncü katlarda falan mı oluyor?
Hı hı.
Sen git, ben senin peşinden gelirim.
Bak torç koydum zaten ben oraya, sen şey yaparsın. Anlarsın nerede olduğumu.
Tahta alıyorum yanıma.
Al al.
Ne
Şu an e, video serisinin en sıkıcı bölümlerine bu- girmiş bulunmaktayız. Maden.
Yok lan.
Hayırlı olsun.
Biraz eğlenceli yaparsak.
Ya kazana kadar, bir maden bulana kadar sıkıcı ama böyle bir yer bulup savaş olayları falan o kadar sıkıcı değil de.
Bak diğer bölüm çok güzeldi. Hatırlarsan. Değil mi? O gün.
Hangi bölüm? Ha, o zaman kazma işlemlerini geçmiştik.
Hani diğer direkt bulmuştun çünkü. Önümüzdeydi. O yüzden.
Of bir dakika kulağım.
Tam görüyorum.
Of.
Ne oldu?
Çok sıcak be. Piştim.
Sıcak değil, ben şimdiden sıkılmaya başladım ya.
Bir muhabbet ediyor. Ne güzel.
Hadi açın bir konu da konuşalım böyle madende kaza kaza. Ne yapacağım sürekli?
Aynen benim de canım sıkılıyor. Bir şeyler konuşun bakalım.
Bekle geliyorum ben. Şimdi o gün.
Burak aç bir konu. Bir fıkra anlat bize.
Şşt. Fıkra mı?
Gene akşam oluyor.
Ee, bir tane fıkra biliyorum. Ama çok güzel.
Fırka mı biliyorsun?
Fıkra. Ya benim hoparlör mü, mikrofon mu? Hoparlör ne alaka?
Oğlum adam yeni mikrofon aldı.
İşte
Kulaklıklı hoparlör. Yok. <laughs> Kulaklıklı hoparlör ne ya?
<laughs> Kulaklık hoparlör.
<laughs> Kulaklıklı mikrofon pardon.
<laughs>
Aldı ama ben hiçbir değişiklik göremedim.
ya eline şey
Aynen sesi yine aynı.
Aynen.
o gün de aynı mik- e, mikrofonlu kulaklık aynı.
Senin ses kartında bir sorun var.
İşte
O
Adam laptopla giriyor oğlum. Ne, ne bekliyorsun?
o U S B'li ses kart ben alacağım onu.
parayı kıyıp almadım.
Fiyatı neydi?
Tamam.
Baya güzel H D ses mes falan diyor. Ha ne oldu, kırmızı bir şey. Akşam mı oluyor?
Evet evet.
Burak korkuttun lan. Slenderman gibi gelmiş arkanda bekliyor.
Beyler yatağa gelecek misiniz?
Burak ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
Ne yatağı lan? Madene indik, herif bizi yatağa çağırıyor.
Kanka arkamda zombiler falan var, ben tırsmaya başladım.
Bekleyeceksin ya da sen de bizimle madene geleceksin.
Biz senin madene aşağı iniyoruz.
Onu geçeceksin sen.
O zaman gece hayatı yaşayacaksın zombilerle dışarıda.
Gece hayatına alışık değilim reis.
Yapacak bir şey yok.
Ama şurada...
Oğlum hiçbiriniz de söyle... Burak hiç söylemiyorsun ki elli sekizinci kattasın, niye dümdüz boşuna kazıyorsun? Kim bilir kaç... Aa, alta kazıyorum lan. Kim bilir kaç tane diamond kaçırdık gittiğim hizada.
E ne bak.
Bak sen ne yap biliyor musun?
Beraber.
Sen bize ne yap biliyor musun?
Dur.
Burak bir dur.
Çekin. Tamam.
Şuradan bir çekil. Gel tam şu sona.
Tamam.
Oradan başla merdiven yapmaya. Çünkü ikimiz de yan yana blokları kazdığımız zaman blok hiçbir fark etmiyor.
Buluk.
Ama aramızda bir...
E.
Oha, bu niye parlıyor? Aramızda bir blok oldu.
Ha bu arada şey... Sus bir kes sesini. Bu çiftlik hakkında birkaç şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Söyle.
İzin var mı?
Çiftlik derken?
Ya tarlaya.
Ha.
Böyle mesela bir şey ekeceğiniz zaman böyle onun daha hızlı falan çıkmasını istiyorsanız. Yani daha hızlı, daha vitaminli. Bu biraz saçma oldu ama. Yani daha hızlı kısacası çıkmasını istiyorsanız böyle o koyduğunuz yerin etrafını suyla dolduracaksınız.
Kemik tozu.
O
Abi. Yeni
Ne?
bir
çıkmış oyunu tanıtıyor sanki herif.
Lan.
Ben de dedim acaba ne anlatacak bu?
izin ver oğlum.
Oğlum kestirmeden kemik tozu, kemik tozu.
Oğlum bilmeyenler mi
Ya o ağaçlar
Gidin iskelet.
var daha onu?
için be. Ha?
Şş bak. Hayır. Her türlü oluyor.
Ne?
Bak gidin.
Abi bir izin vermediniz. Şu an
İskeleti öldürün.
Ya bon...
Kemik çıkıyor.
Bunu.
şu an çok kötü hissediyorum.
Ya <laughs> anlatmayın ya, ne anlatıyorsunuz?
E, kra crafting'den onları bilir.
Adam bu... Öf, bombiyle anlatıyor herif.
Dur be. Sus. Sus.
Oğlum bir dakika.
Sus lan.
Senin bu videolarını sadece Minecraft'ı çok iyi bilenler izlemiyordur bence.
Zus.
Bilmeyenler de vardır.
Dolar.
Oğlum bu bir seri, rehber değil.
Yani yeni öğrenmek için adam boşuna izlemiyordur sonuçta. Bir şeyler öğrenmek için yani.
Ya şimdi altı doğru kazacağım da.
E, ne bak.
Az önce adamım geğirdi galiba.
Ben mi?
Yok benim.
Adamım diyor Burak, niye her şeyi üstüne alınıyorsun? Sonra diyor her şeyi bana buluyorsunuz.
Adamım derken. Aa, kömür buldum.
Aha bir dakika sus, zombi sesi duydum.
O zaman yanına yaptım.
Evet zombi sesi geliyor. Bir şeyler bulmaya başladık galiba. Herkes bir susabilir mi? Ses kasacağım.
<laughs> Adam counter oynuyor beyler.
Aha buldum, tamam, gerek yok.
Neredesin?
Of, arkadan biri bir vurdu an direkt lavdayım. Burak sen neredesin?
Sen neredesin? Aa, ben senin önündeymişim lan.
Sen neredesin?
Arkandaymışım. Bekle bekle.
Bir yerden zombi sesi geliyor ama.
Ben senin yolunu bulamadım. Dur bir. Ha tam buldum. Oha, ne yapmışsın sen?
Ben yapmadım oğlum, buldum.
Oo, o gün ne güzel.
Şu zombi bana mı geliyor? Aşağı tatlım yürü.
Evet.
O gün bir iskelet bizi vursa.
Hiçbir şey olmaz. Bizim hizamızdan vurursa olur.
Lan!
Şöyle. Tüh. P V P'nin kapalı olduğunu unuttum.
Oğlum şu an çiftlik kadar güvenli bir yer yok.
Var.
Oo bir dakika. Redstone olduğuna göre şey de vardır.
Altın.
Diamond olabilir. Suyumuz yok değil mi? Allah kahretsin.
Orada
Bir yanarsak ne olacak? Şuraya atlayabilir miyim acaba?
o gün sorun şu, kova yok.
Demir yok mu elinde?
Hayır.
Bende var.
Bir dakika bir dakika. O zaman demirleri eritelim.
Burak. Altın boş mu? Bak bakayım.
Kimin, senin mi?
Benim.
İki basamak sonra dolu bir tane daha.
Kazayım mı?
Bir daha kaz. Kaz bir daha. Kazma şimdi.
Harbi mi? Oha.
Bir tane daha kazarsan aşağıda bir tane daha var.
Neyse bitti. Başka demir yok değil mi burada?
Yok yok.
Şurada, şurada var. Altın onu kaz sen. Altını ka- Burak, çok kötü bir espri yapayım mı?
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Altını kazma.
O gün altını kazdın düştü. O gün bu.
Patladı gitti.
Altın lava düştü.
yirmi bir tane kömür. Hepsini yapmayalım. Şimdi demir eritebiliriz çünkü.
Şey yap şey. E, kova yap.
Bir saniye.
Kestirmeden lazım olacak.
Çekil, öleceğiz şimdi. Şu suyu alacağım ben, bekle. Al sana crafting bench. Şuraya koyayım. Çekil. Bak sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapayım?
Çekil, kafanı çekersen. Şunda demir erit, yoksa var mı sende? Erit bundan şey yap.
Bende yedi tane kömür var.
Ee, şurada bak. İki kova su alıyorsun, tamam mı?
Tam
Ben şuradan düz gideceğim tekrar. Burada bir şey yok çünkü.
çıkarsa.
Çıkmayacak. Bitti çünkü, başka yer yok.
Oradaki demirleri de al.
Alacağım.
İyiymiş buraya.
Rehberci ne alemdesin?
Ve gördü.
Hala tarla yapmaya çalışıyorum.
Zaten kaç bölümdür bitiremedin.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oğlum dedim ya, bu seri boyunca bitmeyecek o tarla.
Çok sıcak lan.
E olamaz mı?
Ağustos, pardon Eylül'deyiz değil mi?
Abi iki Eylül bugün değil mi?
Hmm.
Ateş gibi ya, piştim.
Keşke tarihi söylemeseydin ya.
Niye?
Niye?
Oğlum ben Ramazan'ın başlangıcında çektiğim Mantan Plate videosunu bile hala atmadım.
O senin sorumsuzluğun kanka.
Ay.
Şu an iki Eylül, e, iki Eylül.
E ölür.
iki Eylül, Allah bilir bu videoyu ne zaman izleyecekler.
Bence bir, bir dahaki yaz falan izlerler herhalde.
Yok be.
iki bin on beşte izler herhalde.
<laughs>
Düşünsene adam aynı tam yine iki bin on beşte izliyor. iki Eylül diyor ki o aynı gün atmış. Halbuki bir sene geçmiş üstünden.
<laughs> Bir dakika. Niye su gelmedi lan?
Suyun kaynağından almamışındır belki.
Tam bir tane geldi. Geldi de. Sen nereye yardırıyorsun?
Ben dümdüz gittim ya, aynı istikamet şey. Ee, aha.
İşte ben de senin peşindeyim.
Oğlum az önce galiba bir tane zombi kustu.
Ne oldu?
Ya üf, zindan buldum sandım da yemedi.
Neymiş?
Bilmem neymiş.
Neymiş ne değilmiş.
Aa gel gel. Bir şeyler olur.
Sen Oğlum Allah.
Aa diamond. Oha.
Aha. Oha diamond.
Oha elmas.
Oyunun sonuna geldik beyler.
Hayır o benim.
Bu anı.
Bırak.
Yapma.
<laughs> Kırayım mı?
Yapma. O gün Allah rızası için yapma. Onu yapma.
Vurayım mı sırtına? O herif su döktü ya. Görgüsüz ayı.
Adam hayatında diamond.
Oğlum burada lav varmış lan hala.
Şuraya da su dök bari de. Oğlum etraf gözükmüyor, hep karanlık ya. Niye böyle siyah?
Dur dur.
Bir şey mi açık? Az siktir ya. Heh.
O gün dört tane var. Hadi.
Bir saniye de tez.
Oha. Bu achievement'ı Burak'tan beklemiyordum.
Defog.
Dört tane.
Hah geçti. Ama kapatayım ya.
Bekle. Hop.
Lan dur düşeceğim.
Korkma kanka.
Ya da açayım mı ya? Bence açayım deme Burak.
Niye açacaksın?
Kapatayım pardon. Aha niye karanlık oldu?
Neyi neyi? Ben çünkü lavları şey yapıyorum.
Hala gece hayatı yaşıyorum.
Sabah olmadı mı hala?
Çok az kaldı.
Diamond'ları aldın mı sen hepsini? Oğlum bizim şey yapma e, bir kazma vardı hani kırıyorsun dört beş tane çıkıyor diamond.
Dört taneydi.
Ondan yapmamız gerekiyor.
Ha.
O gün bir gelsene.
O özellik neydi ya?
Bir gel.
E, For Fort
Bu ne biçim lav lan? Böyle şey gibi.
Infinity miydi?
Fortune müydü? Neydi? Fortune diye bir şey vardı.
Ha, Fortune. Aynen Fortune'du galiba.
Onu ben elmas kazmaya şey yaptım da yemedi. Başka bir şey çıktı. Burak şuraya da dök.
Ya demir kazmayı da yapabilirsin.
Re Redstone'ları alacağım. O da olur. Deneyeceğiz işte hangisini bulursak.
Şafak vakti.
En sevdiğim.
Ne zaman çıkıyorsunuz yukarı?
Oo daha bizim işimiz var. Yeni girdik.
Aynen.
Ben bu sefer iddialıyım.
Maden falan.
Zindan bulmadan çıkmayacağım. Bu benim madene son gelişim olacak çünkü.
İyi, seri sonuna kadar o zaman oradasınız.
Burak, etrafına iyi bakmayı unutma.
Hı. O gün o değil de bu gidiyor böyle lav.
Dediğimi duydun mu?
Niye?
üç tane diamond var. Şu an görünürde Allah bilir gerisinde kaç tane var.
Üç tane diamond mı görünür?
bir, iki, üç,
Bir tane Spider'ın saldırısına uğradım.
Dört.
dört, beş.
Beş. Oğlum lavı düşüyormuş bir de. Bana geldi hepsi.
Bana kaç tane geldi sana? iki tane.
İki tane.
E tamam, bende beş tane.
E bende de altı tane.
Şu kovayı ver ya bana.
Yok böyle çok güzel.
İki tane almadın mı sen?
Ya teki almadı.
Nasıl teki almadı? Şuraya da dök. Hop. Kapat lan suyu.
Tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok. Kork.
Hala zombi sesi geliyor. Zindan olabilir yakınlarda.
Şey gidiyoruz ya.
Sen bir araştır. Aha cobblestone. Ha lavmış lan. Siktir.
O zaman şu lavı.
Cobblestone sevindim ya zindan bulduk diye de. Lavın kaynağıymış.
Hmm.
Haydi benim demir kazmam kırılmak üzere Burak. Hemen kuruyorsun bir tane crafting table.
Bence de
Yapıyorsun bana bir demir kazma.
o gün bir şey diyeceğim.
Eritilen demirler sende olması lazım. Unuttun deme.
Ne?
Bir şey diyeceğim dedi öldü.
İşte onu diyecektim.
Unuttun değil mi fırında demirleri?
Evet.
Kaç tane unuttun bari?
Baya yani dokuz tane mi?
Al şunları.
Creeper'a bak.
Şş, bir, iki, üç.
Creeper kır.
bir, iki, üç. Ondan bana şey yapıyorsun hemen. İki tane kazma yapıyorsun çabuk.
Nereden yapayım?
Tahtan yok mu?
Yok. Vardı yani, yapmam.
Ya herif. Al. Crafting table yap. Sonra.
Lan gidip alayım geleyim o zaman.
Ya ne gideceksin iki saat uğraştırma.
Ya al şu diamondları, bana bir şey olursa.
Sen at hepsini bana at. Ben yaparım ya, bekleyemeyeceğim seni.
Al. Ben gelip geliyorum. Bekle.
Kılıcını niye attın lan görgüsüz herif?
Al elmaslar da senin olsun. Al kova.
Kılıcını atıyor, elması atmıyor bak ya. Lan yeter, üstümü çöp doldurdun.
Attım ya. Ben gidip geliyorum.
Git defol pislik. İnşallah ölürsün yolda.
Kılıcı, kılıcı verseydin keşke ya.
Niye attın? Ben at dedim mi sana kılıcı?
Ha? Nereden geldik ki biz? Lav döktüğümüz...
Şimdi.
Ha, burada değil.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Söyle.
Çok sıcak.
Bıktım ya, yeter.
Bugün ne kazmışsın? Nerede?
Dedim ya bulamazsın diye, geri gel.
Buldum lan, buldum. Ne ya kazmışsın?
Burası bitiyor galiba. Bu ne lan?
Yok yok. Aa, sekiz taneymiş. İyi o zaman fırını alayım. Şeyi de alayım.
Bak burada ben demirleri bıraktım. Gelirken onları alıp gelirsin. Unutma bak, bu sefer ağzını burnunu kırarım <laughs> senin.
Demiri fırın mı yaptın?
Ya orada yaptığımız yerde bıraktım.
Tamam görüyorum ben zaten.
Ah kırıldı.
Bir de ölüyormuşum.
Beyler biz daha Nether'a gitmedik değil mi?
Ya şaka mı bu?
Evet. Siz nelere git.
Creeper hemen çıkıyor.
Allah.
Tamam bir şey yok, devam.
O neydi lan?
Oğlum Creeper kaynıyor. Önümü kesmişler lan bunlar.
Üstüme düşme, üstüme düşme, üstüme düşme.
Çete bunlar.
Okum yok Allah kahretsin. Sen beni nasıl okluyorsun oradan?
Ay aga Allah rızası için bunu bana söyler misin?
Ne?
Ee, madende cadı ne arıyor?
Arar. Sen sen ne arıyorsun?
Hmm.
Ya abi şaka mı?
Diamond Diamond bulmaya gelmiş belki.
<laughs>
Vuramadım ama.
İksir yapacak.
Tam neredesin?
Sakın.
Geldim. Dur dur. Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim.
Beş tane. Beş dur eriteyim bari şunları da.
İskelet var da.
Öyle gideyim. Sana verdim kılıcı, versene.
O ne lan? Üstümüz ne bizim böyle ya? Ben mi dedim Burak ver diye.
Ne üstümüz? E tamam yaparım lan o zaman. Ne atar yapıyorum?
Şimdi
Sana şey yaptım.
buradan bize ekmek var bir saniye. Demir var orada. Başka da bir şey yok.
Oo bu ne? Kovanın tekini versene.
Ne? Al.
Kova kova. Al şuradaki suyu. Alayım.
Lav, lav var içinde, boşalt, su al. Ben şuradan devam edeceğim.
Yukarıdaki. Ay inmiş.
Hayvan aşağı atladı sırf beni öldürmek için ya. Bende ok yok.
Bunu.
Oğlum güzel yerler bulduk da hiç böyle istediğim şeyi bulamadık ya. Ben zindan istiyorum.
Zindan biraz zor.
Sandıkta dört tane diamond var.
E.
Ne? Sadece birini istedim.
Şöyle devam mı etsem ne?
E ben bunu nereye boşaltacağım?
Ne?
Şey lava.
Ya normal bir yere, orada lav var, boşalt oraya, şey al. Su al onun yerine. Ulan su diye diye susadım ya.
Tamam. Burada kalsın.
Ya ulan.
Neyse, madenden sonraki planımız ne?
E.
Ee, aynen.
Eve geçelim mi?
Ev olabilir.
Aynen.
Maden, maden için şey.
Bence sen tarlayı bitir.
E, hı.
Çünkü evi üçümüzün yapması lazım. Herkes yok sonra ben bitireceğim. O diyecek ben sevmedim. O diyecek ben sevmedim. Üçümüz böyle kararlaştırıp bir şey yapalım.
Ya hani senin mod o gün senin modlu Minecraft şeyin vardı ya.
Tamam güzel de şey lazım.
Evet.
Oradaki evi yapalım.
Yok yok, farklı bir ev yapalım. Benim aklımda çok güzel bir ev var.
Aynen bence de.
Şey yalnız bize
Ne?
sorun mu?
Ee, sizin şey gerekiyor.
<laughs> Jungle wood lazım.
Bayağı bir
Jamobil.
bayağı bir bayağı konuş. Ulan bir izin verin lan.
O değil de bir şey diyeceğim. Amazon niye yok burada? Amazon ağaçları falan.
Yağmur ormanı. Burak yanıma gel, direkt yanıma gel.
Jungle
Ya ne?
Sen buradan dümdüz gidiyorsun. Aşağıya hafif merdiven yapıyorsun. Ben de buradan dümdüz gidiyorum.
Oğlum ya bırak da ben bari gideyim demirleri alayım.
Almadın mı?
İşte erittim diğerlerini de. Aldım, diğerlerini de erittim.
Burak.
Anlamadın değil mi?
Bir şey söylüyorsun ama ben anlayamıyorum maalesef.
gene bir şeyler sor. Aynen. <laughs>
Diyorum ki ha, olmuş.
Lütfen Türkçe konuş.
Oldu diyorum, oldu. Tamam geliyorum.